Evet sevgili dostlar, herkese sağlıklı günler. Yine bir böyle klasik bahardalı yapım aşamasında sizlere yardımcı olacağım. Boş zamanlarında insanlar hem vaktini değerlendirsin hem bir şeyler kazansın diye uğraşıyorum. Bu klasik bahardalı ağacını herkes çok rahatlıkla yapabilir. Bir tane matkap, 3 tane bildiğiniz kötü odun işi bitirir. Gördüğünüz bahar dalı 7 dal. Bunların 18 dal olan var. Bu klasik bahar dalı. Bu bahar dallarını 7 tanesinde şu şekilde hepsini böyle bu şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz. Şu kestik. Sonra geliyoruz buraya arkadaşlar. Aynı şekilde bakın bir daha gösteriyorum. Her zaman üstüne basa basa söylediğim gibi bir daha söylüyorum. Bakın el karşısında olmayacak arkadaşlar. Burada kesinlikle tutmuyorsunuz. Burada. Tuttun, deliyorsun. Burası delinmiş. Hemen başka yere geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. Biri burada, biri burada, ne yapıyoruz? Tam ortasına geliyoruz. Bir tanesini buraya yapıyoruz. Delindi. Hemen bir tarafı daha geçiyorum. Bakın buranın neresinde var? Şurada bir boşluk gördüm hemen. Şöyle çaprazlama. Bunu deliyorum. Sonra burada bir tane var. Burayı deliyorum. Sonra çok basit bir şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Silikonumuzu sıktık. Bırakıyoruz bu kadar. Bu kadar basit. Eğer bunu bu şekilde satamıyorsanız arkadaşlar, bu şekilde satılmıyor. Elinizde kaldı, şişti, hiç satılmıyor. Bunu 10 liraya satamıyorsun ama bu şekilde 100 liraya satarsın. Bilgin olsun yani. Değer katmış olur. Evet arkadaşlar, neden böyle yardımcı oluyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Yani bir insana yardımcı olmuşuk, ne mutlu bize. Bizden görüp de bize Allah razı olsun diye çok müşterimiz oldu. Biz de bu konuda onlara yardımcı olduysak çok mutlu bize. Satışlarımız tamamen toptan arkadaşlar. Parakende müşterisi sadece yazarsa yardımcı oluruz. Parakende hiçbir şekilde vermiyoruz. Bilginiz olsun. Biz sadece hani insanlık namına bir katkımız olsun. Başka bir amacımız yok. Bilginiz olsun. Eğer şayet ki bak burada biraz daha kaldı burada. Çok aşağıya da şu bahar dalını ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan keselim hemen. Şuradan kesiyoruz. Buradan keseriz. Şuradan kesiyoruz hemen. İkiye kesebiliriz. Bak bunu da böyle. Küçüklerini de böyle aşağılara vurabileceğiz arkadaşlar. Hemen getiriyoruz. Küçük de bak burada aşağılarda küçükler olmuş olabilir. Bunu 4'e 5'e kesebilirsiniz arkadaşlar. Problem yok yani. O kendi görselinize bağlı. Herkesin görseli farklı. Herkes görselini kendi ayarlasın. Kendi yapsın yani. Yani benim görselimle senin görselin 5 kişi yan yana koysak 5 kişinin görseli farklı olur. Onun için kafanıza göre takılırsanız olur.